Başından ilgilenmiş olsaydı, her ne sebepten ilgilenmediyse bu zaten çok önce netleşirdi. Hemen Selma Ateş'e e, verelim sözü. Ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
Ee, öncelikle e, şehit polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Rabbim ailesine sabır versin. Tabii ki de bu acı geçmeyecek. Çünkü yirmi altı kez tutuklanıp yirmi altı kez salınan ve yirmi yedincide polisimizi şehit eden, aynı kardeşimde olduğu gibi birisi gelip polisimizi şehit edebiliyor. Aynı şey Sinan'da da yaşandı biliyorsunuz.
Evet.
Daha önce söylemiştim. Bugün Sinan Ateş bir akademisyen şehit edildi otuz Aralık'ta. Bugün bir polisimiz şehit edildi. Ee, daha sonra daha birçok şey yaşanacak. Bu Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Cezasız kalan her suç failini azgınlaştırır. Bu da görüldüğü üzere ülkemizde gelinen durum, yani Sinan'ın yaşamış olduğu aynı şey. Şimdi insanlar sürekli sosyal medyadan e, tüm kötücül e, ne varsa o kadar çok paylaşımlar yaptılar ki biz bunları tiksinerek izliyoruz. İnsani değerlerini yitiren bu şahıslara laf anlatma kaygısını bırakalı çok oldu. Laftan anlamazlar, söz dinlemezler, kişiler ya da kurumlarla uğraşacak kadar bizim vaktimiz yok. Zaten sistem güçlünün yanındayken bizim yaşadığımız mağduriyet bu şahısları öteleyerek e, adalet arayışımızda bizi belli bir rotaya sürükledi. Şimdi tüm raporlara laf eden müfteriler aslında milliyetçi çizgilerinin aksine Türkiye Cumhuriyeti makamlarını hedef almaktadır. Düşünün, rapor, rapor olanın malumudur. Otopsi raporu ile olay anını inceleyen ve Eray'ın kurşunları ile suikastin yaşandığı belgelenmiştir. Burada bu belgelere ulaşıldı. Sosyal medya hesaplarından çirkin saldırılar, ithamlar. Ee, Selman benim dayımın oğludur. Böyle bir şey yapma olasılığı yani milyonda bile sıfırken yapmış oldukları, atmış oldukları iftiralar aslında burada gün yüzüne çıktı. Biraz önce Ersin Bey'in de söylediği gibi fake hesaplardan sürekli saldırılar devam etti. Sürekli Sinan'ı karalama kampanyaları devam etti. Ama bizler kardeşimiz için adalet arayışını her ne olursa olsun, bakın sonunda ölüm bile olsa devam ettireceğimizi söyledik. Çünkü burada mağdur olan ve haklı olan bizleriz. Burada ben canımı kaybetmişim. Benim kardeşim sokak ortasında katledildi. Bugün bir polisin sokak ortasında katledildiği gibi, yarın bir doktorun, bir gazetecinin, bir işte öğretmenin katledileceği gibi, eğer ki suçlar cezasız kalırsa bunların hepsini gün gün an an yaşayacağız. Bu bir gün Sıla Bebek olacak, bir gün Rabia Naz olacak, isimler değişecek, bir gün Narin olacak. Ama bu suçların cezası çekilmediği, bu suçlular ceza çekmediği sürece Bunlar hayatımızda süre gelecek maalesef. Bunlara hep birlikte dur demek zorundayız.
Evet, aslında başından beri, program başından beri söylediğimizde bu her cezasız kalan suç gerçekten de failin daha güçlü kılıyor. Buyurun.
Burada e, aslında şehit e, polisle e, Sinan Ateş'in e, arasında bir ortak bağ var. E, katledilmesinde. Şimdi e, iki, Sinan Ateş'i vuran arkasındaki güç e, başka olabilir. Ama vuran kişiler, azmettiricisi olduğu söylenen kişilerle e, Şeyda Yılmaz'ı öldüren kişinin profili aslında birbirine çok benziyor.
Hmm.
Mesela Eray Özyağcı, Sinan Ateş'i vuran kişi.
Evet.
Ona da baktığımız zaman e, çocuk yaşta e, bir suç kaydı oluşuyor.
Tabii.
Sürekli giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor.
Gayrimeşru.
Gayrimeşru. Doğukan Çep hatta azmettiricisi olduğu söylenen e, Eray Özyağcı'nın abi dediği kişi. Ona da baktığımız zaman çocuk yaşta bir e, suç kaydı oluşuyor.
Benzeri profil.
Giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Araması var. Bunun da araması var. E, poli, e, polisi şehit eden kişinin. Aslında hepsi ortak bir yapı. Ama bu ortak yapının arkasında buna e, hazırlanan zemin daha başka. Yani zemin önemli olan mesele ama iki tarafa da baktığımız zaman profil olarak Eray Özyağcı'nın yerinde belki de e, polisi şehit eden e, isim neydi?
Tabii.
Yunus Emre geçti.
Yunus Emre geçti.
Yunus Emre Geçli olabilir.
Tabii, tabii benzeri profil, aynı yerden geliyorlar, aynı yollardan geçmişler. Doğru, haklısınız. Buyurun arkadaşlar.
Ee, Selma Hanım, bir hafta sonra, yani haftaya bugün e, otuz Eylül'de duruşma var. E, karar duruşması e, olabilir, karar verilmesi bekleniyor. E, sizin e, heyetten beklentiniz, bu dosyadan beklentiniz nedir otuz Eylül'de?
Evet.
İkinci sorum da bekletilen bir on yedi kişilik dosya var. Bu dosyanın içerisinde siyasiler var. Bunlar e, artık net. E, bu dosyayla ilgili herhangi bir gelişme var mı?
Şimdi her ne kadar dosyada savcılık mütalaa vermişse ve hukuken otuz Eylül duruşmasında artık hüküm aşamasına gelinmiş olsa da biz etkili yürütülmeyen bir soruşturma sürecinden çok, yani daha çok trajik şekilde ilerleyen bir yargılama sürecini yaşıyoruz. Öncelikle belirtmek isterim ki dosya kapsamında sanık Serdar Öktem hakkında telefon şifrelerini vermedi, unuttum dedi, yok hafızamı kaybettim koronadan dolayı dedi. Şifresini vermediği için dosyayla alakalı olabilecek yazışmaları tespit amacıyla Apple, Apple firmasına bir müzekkere yazıldı. Bu müzekkere henüz yanıtı, yanıt gelmedi bununla ilgili biliyorsunuz. Bize kalırsa aslında bu müzekkere Apple firmasına henüz ulaşmamış bile olabilir. Kaldı ki cevap gelsin, cevap gelmesini bekleyeceğiz. Peki bu bir eksiklik ve mahkeme Acaba bu eksikliklere karar verirse bu durum adalete olan güveni zedelemez mi? Şimdi daha gelmemiş bir şeyler var. O telefonu, Serdar Öktem'in telefonu henüz açılmamış. Orada ne olduğu belli değil, nelerin olduğu belli değil. Yani burada adalete olan güvenin zedelenme gibi bir durumu olacak. Ayrıca belirtmek isterim ki bir diğer husus, ikinci söylediğiniz on yedi kişilik dosya. Böyle bir dosya var. Gizli. Dosya ne aşamadadır? Bilen yok. on yedi şüpheli kimdir? Bilen yok. Nedir? Ne olmaktadır? Soruşturma dosyasında ne aşamaya gelinmiştir? Aslında bu da iddianamenin hazırlandığı gibi burada da kocaman bir boşluk vardır. Yani sonuç itibariyle geldiğimiz noktada ortada hiçbir şey yok. Bunlar dosyanın karara çıkarılmayacak kadar eksik bir yargılamayı içerdiğini gösteren en bariz örneklerdir. Ez cümle bu dosyanın karara çıkarılması olayın mağdurları olarak bizlere, vatandaş olarak sizler, e, hukuk mensubu olan avukatlar, hakimler, savcılar açısından kara bir leke olmaktan öteye geçmeyecektir. Ben bunu her zaman defaatle söylüyorum. E, Türkiye'de Sinan Ateş cinayeti kara bir leke olarak kalacaktır. Her fırsatta en başta vurguladığımız gibi adalete olan inancımızı canlı canlı toprağa gömülmesini istemiyoruz. Artık adaleti bizler de istiyoruz. Benim kardeşim otuz Aralık'ta sokak ortasında katledildi ve Sinan Ateş hala katledildiği yerde. Sinan Ateş'in cenazesi hala kalkmadı. Çünkü suçluların, e, gerçek suçluların, azmettiricilerin içeri girmediği bir e, dünyada kimse rahat uyumasın. Sinan Ateş'in hesabını vermeyen hiç kimse rahat uyumasın. Benim kardeşimin e, hesabını görmeden kimse rahat bir uyku uyumasın ve o yastığa başını rahat rahat koymasın. Bugün Sinan Ateş, yarın e, Şeyda polisimiz, öbür gün e, isimler değişecek söylediğim gibi. Sadece isimler değişecek.
Evet, görünen o ki...
Mesela Kerem Öner vardı. Hani şimdi şeyden bahsettiniz diye soruyorum. Hani bir Apple'la yazışma var. Bu gelmedi. Mesela Kerem Öner vardı. Ee, polis kendisi, emniyet müdür yardımcısıydı.
Evet.
Ve e, suç duyurusu var. Diyor ki yani Sinan